Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. İşte güya şey olan, korkunç olan. Bak artık hazır ol. Neyse ben kendi lobimi başlatayım.
Gel.
Yavaş yavaş şey korkunçlaşıyormuş oyun. Ben de bir deneyeyim dedim.
Bir isteğiniz var mı efendim?
İşte böyle bir oyun.
Sevda nerede?
Dışarı çıktılar. Çağırmamı ister misiniz?
Oynayacağız işte.
Yok. Gerek yok.
Ya ben biliyorum kral.
Galip nerede?
Git git git.
Söyledim, hemen geliyor.
Ben bunun tutorialını görmüştüm. Bu arada karakterim yakıyor değil mi?
Of be Sevda.
Üstümdeki 2 Robux'u kıyamadım aldım valla.
Of be kuzum.
Şimdi 12 Robux'um var.
Bir kere de benim dediğimi yapsaydın ya.
Bu bir kafes abi biliyorum. Kafes diyor. Bu tırmanma şeyi değil mi? Eşyası tuğlu.
Teşekkürler. Semih? Sabahtan beri konuşup duruyordun vır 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 vır. Ne oldu?
Ne konuşayım ki abi? Ben ne konuşayım? Zaten sen bizi dinlemiyorsun. Bildiğini yapıyorsun. Ne konuşacağım abi? Sağ ol.
Size de yaranılmıyor ha. O kadar uğraşıyorum, didiniyorum. Hale bak. Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey söyleyin ya. Biriniz bir şey söyleyin. Şikayet olan varsa söylesin yani.
Kolaya geldik.
Kenan, açık açık konuşalım o zaman.
Şimdi de bir bok değişmiyor ama zorlarda sanırsam biraz korkunçlaşmaya başlıyormuş oyun.
Semih haklı. Sen kafana eseni yapıyorsun. Biz de senin peşinden sürükleniyoruz.
Onu duymuştum.
Ya böyle ortaklık olur mu gözünü seveyim? Abi evet, aynen bunu yapıyorsun Kenan. Samicim yapma ne olursun ya. Kimler gelmiş? Merhaba beyler.
Hayır öldüm ya.
Gel abi gel, Kambersiz düğün olmaz.
Öldüm kro.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Duygu hoş geldin.
Hayır.
Buyurun bakalım. Hı. Ne oldu anlatın bakalım. Sabah gel, estin, gürledin. Sonra da gidip imza attın öyle mi?
Öyle olmadı abi. Nasıl? Kenan paylarımızı %20 şey yaptı. %50 %50 oldu yani eşitledi.
Kemal Akbar da bunu kabul mü etti?
Nasıl oldu peki bu? Anlatacak mısın?
Ya benim sırrım olsun
Arkadaşlar bu arada korkunç yerlerde kaçırdığım bir şey varsa gösterin, sevinirim.
Ama bu arkadaşlara yaranamıyorum ne yaparsam yapayım. %20 onlara fazla geldi.
Mevzu olmadı. Yaptırıma muhtaç değil paşa. Niye anlamıyorum yani.
Aha bak gördünüz mü?
Bu Cemal Hakver'in işi bitti.
Ne oluyor?
Artık boyun ölçüsünü aldı. Bitti o iş.
Sıcaklık artıyor.
Ama sen bana ne zaman o çakal bizimle niye uğraşıyor onu söylersin.
Kral.
Ben de o zaman sana bugün ne yaptığımı söylerim.
Ben sesi kısayım yavaştan.
O zamana kadar bilmeseniz daha iyi bence.
Bu Kenan Baran'la ilgili her şeyi öğreneceksin. Kimdir, nedir?
Çok kötü ya.
Ecdadı ezeli kimdir? Etrafında kimler var?
Müzik bir an yavaşladı ya, korktum he.
Arkasında benim bilmediğim kim var? Karısı kimdir?
Yardımcı da yok artık bir de.
Soyunu, sopunu, sülalesini öğreneceksin ve içlerindeki en zayıf halkayı tespit edeceksin.
Burada cidden kaçırdıklarım varsa ne olur söyleyin. Çok sevinirim.
Efendim, Kenan Baran'ın şoförü İsmail belki işimize yarayabilir.
Ben bayağı bir korkarım bu arada. Hemen oyundan çıkabilirim yani.
Adamın girdiği çıktığı her yerden, her şeyden haberi var. Sağ kolu gibi bir şey.
Haberiniz olabilir.
Değil mi? O herifin peşine bir adam takın.
Olsun.
O şoför bana lazım olacak.
Hemencecik oyundan bile çıkabilirim. Oyunun ismini zaten veririm.
O fotoğrafları nereden bulmuş?
Açıklamaya koyarım ismini.
Kim vermiş?
Veya başlığa.
Kim aracı olmuş?
Öleceğim oğlum.
Nasıl ulaşmışsa
Canım dolmuyor mu?
bunu adım adım öğreneceksin. Bu işte parmağı olan herkesi tek tek istiyor. Lan benim geçmişimi kurcalama kimin yanına kâr kalmış ki bu itin yanına kalsın.
Zor geliyor. Sıçtık aga.
Bana yapılan hiçbir hata cezasız kalmamıştır.
Biraz sıçtık. Zor geldi.
Kaldı mı? Kalmadı efendim. Kenan Baran bugün yaptıklarına pişman olacak.
Lan. Lan ne oldu?
Benim ayaklarıma kapanacak.
Neyse.
Yalvaracak, özür dileyecek benden.
Lan. Karakterim el salladı. Sana da bay bay kral. Niye el salladın ki? Anlamadım ben. Parti mi oluyor kral?
Çıkabilirsin.
Bu ne ya?
Evet.
Lan yüzümde kasılmalar var.
Nerede bulmuş, nereye gitmiş? Evet.
İyidir kral. İyidir. İyi gelir. Sülük ameliyatı yaparız. No problem. Kasılıyoruz.
Annemin ölüm yıl dönümünü bir sen bilirsin Gülsüm abla. Bir sen hatırlarsın. Kimse hatırlamaz başka. Hatırlamadılar da.
Zıpla.
Hatta çemkirdiler bana niye 2 gün önce geldin diye.
Valla bayağı bir korkuyorum he.
İpek Hanım'la birlikte büyüdüm ben.
Hayır öldüm öldüm ya.
İşte erkenden göçüp gitti.
Lan. Kulaklığım nerede?
İzini de ben büyüttüm.
Kulaklığım gitti. Kulaklığım yok.
Annem bu dünya üstündeki en günahsız kullardan biriydi.
Kulaklığım nerede? Where is my kulaklık kral? Kulaklığımı geri ver.
Kimseyi ne üzdüğünü ne kırdığını gördüm.
O kulaklık çok değerli bir şey biliyor musun sen?
Allah mekanını cennet eylesin. Amin. Amin.
Bekleyelim de geçsin yıllar.
Sevda, kuzum.
Saçımızda çoğalsın kırlar.
Hadi helva Bin dua okudum üstüne bütün ölmüşlerimize.
<laughs> Sana da merhaba kral. Korkuttun beni, o yüzden aşağı düştüm senin yüzünden.
Dertlerimize deva olmuş. Hepsine mi? Hepsini. Hadi kızım, hadi benim güzel kızım. Ye helvanı. Belli ki Cemal Bey biraz canını sıkmış senin.
Aga ekstrem ne olacak acaba, çok merak ettim.
Sıcakken ye, iyi gelir.
Babamın karnına hiçbir şey iyi gelmez.
Ne oluyor oğlum?
Babanla baş edilmez kızım.
Ne oluyor lan?
Savaşılmaz.
Kim lan bu?
Şimdiye kadar kim babanla girdiği savaşı kazanmış ki?
Daha fazla kasılmalar olmaya var.
Annen mi galip gitti? Teyzen mi?
Oo. Oo.
Bugün bir adam babamla girdiği savaşı kazanmış.
Aşama 37, daha 37'deyiz kral. Bu ne hareketlendirme?
Tarihte bir ilk.
Kimmiş o adam?
Ne oldu kral? Sıkıntı mı var kardeşim? Ben biraz korkarım. Selamünaleyküm sana da kral. Niye el sallayıp duruyorsun? Ya öldüm. Bu sefer başka bir şeyim gitmiş mi? Yok Allah'a şükür. Kulaklığım gitmemiş.
Tanışalım bakalım kimmiş bu adam.
Aa, ölüyorum ama hep ya.
Bakalım aradığımız adam o mu?
Bayağı kasılma olmaya başladı bu arada. Şaka maka. Bunu nasıl atlayacağız abi? Bilen var mı? Öldüm ya. Kral nasıl atlayacağız biz böyle? Şuradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Buyurun efendim. Sizi kısa bir süre bekletebilir miyim?
1, 2, 3, 4.
Müsaitim diye bakayım.
Atladım kral. Okey.
Kenan Bey, size acil bir telefon var.
Acaba Extreme'e gelsek ne olur? İnşallah Extreme'e gelmem.
Neymiş hayatım?
Çünkü bayağı korkuyorum.
Acil bir iş görüşmesi efendim.
Oğlum bu obiye ne oluyor ya?
Pardon abi, arkadaşlar.
Kral sana ne oluyor? Sen psikopat mısın? Nasıl bir obi yaptın? Oh. Oh my gosh bro.
Alo buyurun.
Alo, merhaba Kenan Bey.
Extreme'e geçtik bro.
Ben Eylül Özer.
Oh my gosh.
Sizinle bir iş görüşmesi için acilen görüşmem lazım.
Eylül Hanım ne kadar acil?
Arkadan bağırma sesleri gibi bir şey geliyor. Sesi kıstım ama yine de geliyor.
Ben uygunum. Eğer sizin için de uygunsa hemen görüşebiliriz.
Size şöyle bir tavsiyem olacak.
Neyse, no problem kral.
Siz yarın mesai saatleri dahilinde ofisimi arayın.
Kasılmalar durdu. Ya üstümdekine ne olmuş abi?
Sekreterimden randevu alın. Bu şekilde görüşün. Takdir edersiniz ki ben de sizin gibi telefon arayıp koşabilecek bir adam değilim.
<laughs> Bunu düzeltebilir misin? <laughs> Tipe bakalım.
İyi günler. Allah Allah.
<laughs>
Ne oldu? Abi bu insanların özgüveni beni çıldırtacak ya.
Kocaman pinciling.
Kadın burayı aramış, nereden bulduysa bulmuş telefonu.
Pinciling. Binciling.
Acil görüşelim, iş diyor.
What you want pinciling?
900'den mı bağladınız buraya, ne yaptınız?
Lan?
<laughs>
Karabüyü. Ne oluyor?
Kızım ne yapıyorsun? Kapat şu telefonu.
Arkadan film sesleri gelmesi normal kral. Hop. Parkur baba pirosu brom.
Buyurun.
Parkur yapanı sen bilmezsin. Okey mi? Anladın mı kral?
Bir saniye bir sorayım tekrar.
Bekleyelim de geçsin yıllar. Saçımızda çoğalsın kırlar. Belgisiz. Oradan atlayacağız mı?
Kenan Bey, kusura bakmayın tekrar rahatsız ediyorum ama size tekrar telefon var.
Okey. Bekleyelim de geçsin yıllar.
Arayan aynı kişi.
Saçımızda çoğalsın kırlar. 43 deyim.
Ne oldu ya? Bu yeniden mi başladı çaktırma?
Bak labirentler beni biraz korkutuyor aga.
Şöyle bir hal yok ama. Belli de olmaz.
Korktuğum şey labirenttir Roblox oyunumda.
Huylarımdan vazgeçer.
Hanımefendi sizin bu ısrarınızı anlamak mümkün değil.
Ve korkunçlaşmaya başlarsa bir de en şey taraf.
Kenan Bey, şimdi ben sizinle daha açık konuşacağım.
Lan.
Bugün elinize geçen fotoğraflardan daha fazlasını ele geçirebilirsiniz.
Dur. Hile yapabiliyor muyuz?
Eğer ki benimle buluşmayı kabul ederseniz.
Bekleyelim de yıllar.
Siz kimsiniz, ne demek istiyorsunuz siz?
Saçımızda çoğalsın kırlar.
Bugün ondan aldıklarınızı ikimiz de biliyoruz.
Belki sızlara yüreğim.
Daha fazlasını alabilirsiniz diyorum ben de.
Bekleyelim de geçsin yıllar.
Neyse, daha fazla lafı uzatmayayım.
Saçımızda çoğalsın kırlar.
Tanışmadan birbirimize güvenemeyiz.
Ki bekle sızlara yüreğim.
Adresi not edin. Tanışalım Kenan Bey.
Okey.
Pekala.
Dalim baba nasıl geçeceğiz buradan?
Buyurun sizi dinliyorum.
Oradan mı atlayacağız?
Sarmaşıklı Mahallesi, Karanlık Sokak,
What you want pinciling?
Evet.
What you want pinciling?
numara 3, Beykoz.
Karakterim yakıyor bro.
Pekala. Tanışalım bakalım.
Kızım ne yapıyorsun sen? Gözünü seveyim babanla başını belaya sokacak bir iş yapma.
Ne oluyor oğlum? Deprem mi oluyor kral?
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum Gülsüm.
Bir saniye. Nerede olduğumu anlamam lazım.
Sen güzel canını sıkma. Ama fotoğraftan kimseye bahsetmek yok.
Siyahlar lazer. Onu biliyorum da.
Sır. Tamam mı?
Şurada kapı var.
Tıpkı diğer sırlarımız gibi.
Kapıdan geçtik. Burada merdiven var. Merdivenden geçtik. Bu lazer herhalde. Bu muhtemelen lazer değildir.
Topla şurayı doğru düzgün.
Ha tamam. Okey.
Anne, saçlarını ben tarayayım anne.
Tamam tamam.
Ne diyorsun kız sen? Allah Allah, işine bak sen.
Bu arada oyuna tekrar başlayınca müzik değişiyor başta.
Ben kendi saçımı tararım. Elim kolum tutulur çok şükür.
Ve noob'ların tipi değişiyor ve yüzümüzde kasılmalar tekrar oluşuyor.
Bak şuraya siyah karışmış. O siyahı al oradan. Siyahlar bir tarafa, beyazlar bir tarafa dedim sana.
Kasılmalar biraz azalmaya başladı.
Renklileri de başka bir tarafa koyacağım.
Ama ne zaman bitireceğiz abi bunu biz?
Hasbinallah. Sen niye taktın kız benim saçıma?
Senin yapacağın obiyi...
Mutlu olursun. Güzel olursun.
Neyse ben 700 stage'lik obiyi bitiriyorum.
Bak ben böyle güzel güzel tararım.
Ben ne diyorum ya?
Sen de mutlu ol.
Bu da kolaydır yani artık.
Ya sus. Kes sesini. Kes. Mutlu olmak istemiyorum. Var mı bir diyeceğim?
Ama bu bayağı zor gibi. Ama kolay da gibi.
Mutluluğu kim kaybetmiş de ben bulayım? Saçma sapan konuşma, hadi işine bak.
Lan!
Mutlu olsan hasta Da olmazsın. Hem sen mutlu olunca biz de mutlu olacağız.
Bura nere oğlum? Adamın kaldığı hapis mi? Yetimhane mi?
Yine gıcık tuttu, sinirimi bozma benim. Hadi sinirimi bozma, ders sahibi oldum, hasta oldum kız.
Yetimhane kundaklayan.
Heder ettiniz, heder oldum elinizde. Hadi işine bak.
Mutlu olsan hasta olma. Hasta olma.
Şimdi başlayacağım şimdi mutluluğuna. Ben sana ne diyorum? Şu beyazları diyorum bir tarafa ayıracağım diyorum.
Ne yapacağım ben burada?
Renklileri de bir tarafa, siyahları da bir yere koyacağım diyorum.
Bilen var mı arkadaşlar?
Hadi. Siyah. Ha. Ben senin yapacağım.
Abla temizliği bitirdim.
Bilen var mı? Kral ben nereye geldim?
İsterseniz siz bu akşam erken gidin.
Bura nereye?
Çocuklarla vakit geçirirsiniz ha.
Backrooms mu?
Ablam sen neler yapmışsın böyle ya?
Bacak rooms mu?
Bu akşam Kenan Beylerin önüne bir yemek gelecek belli.
Oğlum benim kendi kendime canım azalmaya başladı ya.
Evet.
Niye oluyor bu?
Ona çok güzel bir haber vereceğim. Abla üstüme vazife değil ama çok merak ettim.
Bekleyelim de geçsin yıllar.
Hayırlı güzel bir haber inşallah.
Saçımızda çoğalsın kırlar.
Hayırlı, çok hayırlı bir haber.
Nasıl zıplayacağız lan? Oraya kadar. Dur, zıplayabiliyor muyum? Yok. Çikolata krem.
Ha.
Ya da nasıl ya? Öldüm.
Ayşe Hanım ben hamileyim ya.
Ben hallederim bir şekilde.
Abla!
Kulaklığım hala gelmemiş ve kafam küçülmüş.
Sağ ol abla. Yok, önemli değil. Rabbim seni korusun abla.
Niye küçülttün kral benim kafamı?
Gerçekten çok sevindim. Amin.
Kafamı küçültmeye hakkın yok.
Ama rica edeceğim aramızda.
Ve bunun rengini...
Çünkü daha Kenan bilmiyor, bu gece söyleyeceğim.
Aa! Gülen yüz gördüm lan orada.
Abla sen merak etme. Aramızda.
Bana mı gülümsüyor?
Allah kazasız belasız sağlıkla kucağına almayı nasip etsin inşallah.
Tamam kanka. Watch One Pinch rengi düzelt kral.
Amin.
Rengini düzelt Watch One Pinch rengi.
İsmail Bey de bir şey söylemedi umarım. Asla.
Nasıl yapacağız biz ya?
Gidebilirsiniz siz. Çocuklara selamlar.
Dream dream bro. Okay okay bro. Dream dream bro. Okay okay bro.
Ellerin dert görmesin gülüm.
Ne yapacağız aga?
Meryem! Getir şu beyazları da bas.
Yetimhanede bir saat kalma şeyi mi alacağız? Başarımı.
Hadi anne gel. Sallanma hadi getir.
He.
Kız bunu ben sana yere mi koy diyorum?
Anladım.
Bu ne?
Okey.
Karı beni delirtiyor. La bunlar susmuyor.
Çamaşırlarını ben yıkayayım diyorum, ona da izin vermiyor.
Bekleyelim de geçsin yıllar.
Meryem de yazık garibim beceremiyor, iyice sinirleniyor işte.
Saçımızda çoğalsın kırlar. Bizden artık yüreğim. Bekleyelim de geçsin yıllar. Saçımızda çoğalsın kırlar. Nereye geçiyoruz kral?
Kimi kovuyorsun cibiliyetsiz?
Bura. Anladım.
Kader abla Allah aşkına yapma.
Oğlum yapacağın hobi ya. Bu nasıl hobi kral?
Sen karışma vallahi yemin ederim ayağımın altına alırım.
Anlamadım ben şimdi. Böyle hobiler mobiler var. Bir saniye. Halledeyim. Arkadaşlar filmden geliyor ses. Merak etmeyin.
Tamam şimdi geç buradan. Oh. Oh my gosh bro. Niye? Tamam. Dönüyorum kral. Sıkıntı yok kral. Watch one pinching X. <laughs>
İyi misin anne?
50 stage'e gidiyorum kral. Üzgünüm ama geri dönmeyeceğim.
Hep benim yüzümden.
Şimdi jumpscare gelebilir. O yüzden bağlantı kaybedildi. Tamam kanka. No problem. Okay. Okay. Tamam. Lütfen dur diyor. Aşama 50 diyor.
Kız Reyhan.
Aşama 51 mi var? O.
Senin ne işin var burada? Ben sizi özledim. Fena mı ettim? Bak çıktım geldim.
Noob'un yüzü değişmiş.
Yo yo, iyi yaptın.
Random atıyor. Gülüyor burada bize kral.
Ay, geçeyim. Sen yürüyor musun böyle? Aa, yürü bakayım.
Tiçkipleli bucugulu buculu.
Ay maşallah. Ya bakar mısın şu güzelliğe? Reyhan. Ya var ya, sen de yakında atarsın ha.
Ne diyorsun abim ya, gözünü seveyim.
Sonra biz ne yaparız biliyor musun? Böyle kız kıza biz yürürüz ama böyle, böyle saçımızı ata ata.
Extreme, dream, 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 boom, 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 algida boom, boom, boom.
Reyhan. Anaların nerede?
Kurati bi tan tan, into mata bi ting ting. Why ma this first brown.
Bakayım bir. Ah Kaşif abim, ah.
Kral wow koca katta kalla kaçı kala bada kala bada kala bada mana.
Nereden gittin sen buldun bu karkınayan karıyı?
Tüt türüt türüt tüt türüt tüt.
Reyhan'da sanki başka kadın kalmamış gibi.
Ne diyorsun gözünü seveyim.
Neyse.
O görünmez bir level açılmış. İyi.
Yerler mi?
60'a geldik. Güzel.
Güllü abla eve bakmaya gitmişlerdi.
Güzel kral.
Almışlar demek.
Tamam üstümüzü aldılar.
Ha, almışlardır tabii, almazlar mı?
Üstüme mi geleceksiniz kral?
Aa.
Çok da korktum kral yani. Bayağı korktum. Ne yaptım? Obi'yi bitirdim kral.
Almışlar olabilirler tabii. Benim imamına da çoktular.
Obi'yi bitirdim. Bitirme hakkım yok mu? Bunu yaptı.
Reyhan'ım.
Şimdi ödeyecek. Tamam ödeyeceğim. Kaç TL?
Nasılsınız? Ya.
Tamam kral.
Güzel Güllü abla, güle güle kullan.
Kaç TL?
Artık bol bol gezeriz Reyhan'ımı. Gezeriz tabii, Ömer'i de gezdiririz.
Kaç TL kral? Kaç TL?
Ömer hiç uyanmadı, hep uyudu.
Kaç TL?
Hala uyuyor. Aferin sana ablası. Kaşif abi. Hayırlı uğurlu olsun.
VR'mış.
Ya seni hangi rüzgar attı buraya ya?
Lan ölecek miyiz?
Hayırdır?
Seni özledim abi.
Jumpscare attı.
Hem seni göreyim dedim.
Vallahi jumpscare attı.
Hoş geldin.
Allah rahmet eylesin. Kötü son.
Hem de güzeller güzeli gelinimizle konuşayım dedim.
Zaten sadece kötü son var herhalde, bilmiyorum ama
Güllü. Bacım.
sonu rozetini kazandım. Kötü son kral.
Memnun oldum.
Tamam anladık.
Çok şükür sizinle kavuştuğuna. Yengem sonunda tanıştık.
Anladık kral. Bu kadar mı? Yok.
Ay yengem.
Tamam. Bitirdik.
Memnun oldum.
Video bu kadardı.
Memnun oldum ben de.
Görüşürüz, bay bay yani.
Hadi gel.
Bir saniye. Oyun değişmiş olabilir mi? Bir bekle.
Anlat bakayım neymiş senin şu sürprizin?
Hayır, şimdi anlatmam. Akşam bekleyeceksin. Sakın kalpte bir şeyler yeme.
Doktora başvurun ne alaka oğlum?
Çok güzel yemekler yaptım.
Oyun değişmiş aslında biraz.
Rica edeceğim, geç kalma.
Yok yok, değişmemiş.
Tamam tamam. Tamam, merak etme.
O zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ben vereyim oyunun ismini.
İsmail ne yaptın? Nereye götürdün bizi ya?
Kenan Bey, adrese göre
Bu.
Neresi orası?
burası görünüyor.
Stereotypical gibi bir şey.
Ne olmuş?
Ya stereotipikal bir işte.
Burası Kenan Bey.
Bay bay. Görüşürüz kral.